Start verirkenden herkese selamlar. Bugünkü konuğum Grower'ın kurucusu Barış Korkmaz. Barış aslında aynı zamanda bir seri girişimci de diyebiliriz. Barış'ın bu ilk girişimi değil, bildiğim kadarıyla üçüncü değil mi Barış?
Üçüncü girişimim.
Bize biraz Grower'dan, kendinden, daha önceki girişimlerinden ve en önemlisi girişim yolundaki serüveninden bahsedebilir misin?
Kendimi bildim bileli girişimciyim aslında liseden beri. Yani pazarcılıkla başladık. Bıttım sabunları, ballar sattım o dönemde. Liseden beri girişimciyim. Sonra sokak basketbol turnuvası düzenledim Tekirdağ'da. üç çarpı üç böyle tek pota turnuvalar vardı. Aslında girişimcilik serüvenim öyle başlıyor. Sonrasında dijital pazarlama işlerine yöneldim ve dijital işler, internet işleri öğrenmeye başladım. Web sitesi yapmaya başladım. Web tasarım ajansları kurdum. Onu böyle web tasarım işleri yapıyorduk. Sonrasında biraz ölçeklenmeyle ilgili bir e, kavram öğrenmeye başladım. Biliyorsun yani sen zaten oralara hakimsin ama yani bir işi nasıl büyütürüm, nasıl geliştiririm diye Evde Mimar isminde bir startup kurdum. Boya badana tadilat işi yapan bir girişim.
O bayağı da ünlü olmuştu Barış, değil mi Evde Mimar?
Evet. E, kendi sektöründe en yüksek trafiğe sahip web sitesiydi dünyada. üç yüz bin tekil ziyaretçisi vardı web sitesinde aylık olarak.
Çok iyi rakam.
Türkiye'nin en büyük Pinterest hesabı halen daha. Aslında iç mimari kategoride de kendimce ünlüyüm. YouTube'da videolarım var. Bir dönem sabah şekerlerinde program yapıyordum. İşte Şırdancı Mehmet vardı. Benden sonra astrolog çıkıyordu. Ben de dekorasyon anlatıyordum. Ama hiç konuyla tabii alakam yok. Yani aslında iç mimar değilim veya dekorasyonla ilgili bir geçmişim yok.
Bir dijital pazarlama başarısı aslında değil mi burası?
Sadece kesinlikle öyle. Siteye girdiğinde bir iç mimarla online görüşüyordun. İç mimar sana hem fikir veriyordu hem öneri veriyordu. Sonra gelip Evde Mimar tişörtlü abiler boya badana tadilat işini yapıyordu aslında yani. Uber'in boya badana haliydi. Belli bir standardı olan ve Türkiye'de bayileri olan bir dönem yüz yirmi bayiye kadar çıktık Türkiye'de. iki bin on yedi, iki bin on sekiz, iki bin on dokuz yıllarında aktif olarak çalıştık orada. Ama tabii pandemi dönemiyle birlikte biraz boya badana işi biraz daha azaldı.
Geri plana geldi.
Bir de doların dörtten yediye çıktığı bir dönem vardı bizim ikinci tur yatırımımız. O zaman biraz daha o yatırım süreci aksadı. Ben de iç mimari kategoride olmadığım için dijital pazarlama işlerine yöneldim. Sonra dijital pazarlama startup'ı kurdum. Şimdi o dijital pazarlama işini aslında ölçeklendirmeye çalışıyoruz. Yani nasıl bir insan S E O yapıyorsa, sosyal medya yapıyorsa, reklam yönetiyorsa bir sistem de sana ne yapman gerektiğini söyleyebilir. Verilere bakarak ben buraya reklam vermem gerektiğini tahmin edebiliyorsam aslında bir sistemde, yani bizim şimdi kurduğumuz Grover'da sana nereye reklam vereceğini, sosyal medyada ne paylaşacağını, S E O'da nasıl hareket etmen gerektiğini söyleyebilir. Şimdi de Grover'ı yapıyoruz. E, gayet güzel gidiyor. İlk versiyonumuza çıktık biliyorsun. yedi yüzden fazla kullanıcımız var. Aralıkta da belki bu video yayınlandıktan bir ay sonra da ikinci versiyonumuzu çıkacağız. Ondan sonra tüm dijital pazarlama araçları dünyadaki gerçekten böyle bir titreyecek diyoruz. Yani Grower hakikaten dijital pazarlama dünyasında damga vurmasını hedefliyoruz. Hayalimiz o, potansiyeli öyle görüyoruz.
Barış, Grover'daki hikayelerin harika ama şöyle biraz e, bir geri doğru gidelim. İlk girişiminden itibaren bakalım. Evde Mimar operasyonel bir süreçti, öyle hatırlıyorum.
Çok, çok.
E, ve arada e, işleri yapan ustalar da vardı, müşteriler de vardı.
Evet abi.
Böyle baktığımda insanlar size belli bir miktar karşılığında işler veriyordu. Siz de operasyonda ustaları buluyordunuz ve operasyonun içine sokuyordunuz.
Evet aynen.
Ama insanla iş yaptığımız yerlerde hep problemler çıkar ya.
Çok abi.
Acaba orada hiç acı tecrübeniz oldu mu? Yani parasını verdiğiniz, işi alamadığınız, parasını alamadığınız, işi yaptığınız yerler oldu mu? Bu konularda bir şeyler söylemek ister misin?
Hepsi oldu. Yani ev sahibi tarafında da, usta tarafında da birçok şey oldu. Mesela en canımı yakan ve hakikaten emniyete kadar gittiğimiz bir çatı sürecimiz var. Biz boya badana dışında alçıpan, çatı işleri de yapıyorduk bir dönem. Ve ustalardan biri hep uzun süreli iş yapmamıza rağmen malzeme alacağını söyledi bize. Biz de önce müşteriden almış parasını bu arada. Müşteri de malzeme alacağını söyleyip bir miktar parasını alıyor. Sonra bize de söylüyor malzeme alacağına dair. Biz de ona destek veriyoruz, bir miktar parasını veriyoruz. Sonra telefonları falan açmıyor ve kayboldu gitti. Emniyete kadar çıktık falan filan, tabii hiçbir şey çözülmedi. Ama belki o dönem interaktif kredi tanısak hakikaten bir çözümümüz olabilirdi. Ama hem müşteri hem bizim dolandırıldığımız bir hikaye var orada. Onun dışında tabii şeylerle çok karşılaştık. Yani kişi usta duvarı boyamış, sonra çıkmış gitmiş fakat duvarda eksiklikler var. Yani bir tarafında eksiklikler. Müşteri tekrar yapılmasını istiyor. Evet biz tekrar düzeltiyoruz fakat ulaşa, ulaşamıyoruz tekrar ustaya. Evde mimar oluyor olan. Yani olan mağduriyet evde mimar oluyor. Müşteri de zamandan dolayı mağdur oluyor. Böyle çok hikayeyle karşılaştık. Ustayla çalışmak hakikaten en zor. Şey derler ya, eğer ustayla çalıştıysan herkese çalışırsın diye. Ben herkese çalışabilirim abi. Bayağı ustayla çalıştım çünkü yani.
Güzel. Peki bir soru daha Barış. Hiç ev, evin sahibinden paranızı alamadığınız bir hikayeniz oldu mu?
Oldu o da. Çok. O da çok oldu. Yani işte bir leke yapmış, bize boyatıyor, sonra kaçıyor gidiyor. Tekrar biz parasını alamıyoruz. Paranın yarısını alıyoruz biz daha doğrusu. Diğer yarısını alamıyoruz. Öyle işliyor inşaat projelerinde.
Çünkü adrese değil.
Değil adreste çünkü adam. Yani tekrar ulaşamıyoruz adama. Öyle de çok hikayemiz oldu. Öyle de çok dolandırıldığımız oldu. Ya iş yapıyoruz tabii. İşin doğası gereği aslında paranın yarısını alıyorsun. Bitince diğer yarısını alıyorsun. Fakat işin doğasına uymayacak dolandırıcılıklar oluyor. Ben hatta çok büyük bir dolandırıcılık hikayesini anlatayım burada. Bir şey dolandırıcısı, kimlik dolandırıcısı şöyle çalışmış abi. Bana para geldi yedi yüz elli lira. Ben ne yaptım? Ustaya yedi yüz elli lira parasını ödedim. Fakat bu adam başka birini dolandırarak çeşitli yollardan, siber suçlarla o yedi yüz elli liranın bir kısmını gitmiş kendine almış. Yani o muhtemelen bir usta dolandıran kişi. Fakat başka birini dolandırmış ve bu dolandırırken polis kimliği kullanmış. Demiş ki ben polisim. Kimliğim de bu. Parayı da buraya at demiş. Ve buna PlayStation satmış. yedi yüz elli lirasını evde mimara gönderiyor. Diğer yedi yüz elli lirasını bambaşka bir işe gönderiyor. Ne yapıyor devlet? Bakınca diyor ki ya yedi yüz elli lirasını bu evde mimara göndermiş. Evde mimar, adam da şikayet edince evde mimar dolandırıcı konumuna geçiyor. Ve beni çağırıyorlar. Bana diyorlar ki sen polis kimliğini çaldın mı? <laughs> Dolandırıcı mısın? Yok abi diyoruz, biz boya badana işi yapıyoruz. Şirket hesabını adam yatırmış. Açıklamasına da boya badana tadilat hizmeti yazmış. Açıklamasına da yazmış. Fakat ağır cezaya kadar çıktım.
Çok geçmiş olsun.
İlk dava tabii çözüldü <laughs> ama böyle bir olay yaşadım abi.
Vallahi çok geçmiş olsun. Barış, İnteraktif Kredi'nin burada çok güzel hizmeti var. Tam buralarda faydalanabileceğini düşünüyorum. Aklında olsun, belki sonraki girişimlerinde veya bizi izleyenler arasında bu hizmeti kullanmak isteyenler olabilir, fayda olacağını düşünüyorum. Aslında ticari hayatta sadece bu sektörde değil, diğer bütün sektörlerde de bir risk her zaman var. İnsanla çalışıyoruz ya da karşımızda bir kurum oluyor, bir kurumla çalışıyoruz ve belli vade sonunda geri alınmak üzere bir iş yapıyoruz. Parası alınmak üzere bir iş yapıyoruz. Vade sonunda paranın ödenip ödenmeyeceği ise bizi en korkutan kısım. İşte interaktif kredi tam bu noktalarda çözüm buluyor. Yani senin verdiğin örneğe gelecek olursak, ev sahibiyle bir iş yapacaksın ve belli bir vade sonunda bir kısmını peşin alacaksın, belli bir vade sonunda da paranın geri kalan kısmını alacaksın. Acaba ev sahibi finansal olarak bunu geri ödeyecek mi?
Tabii.
Daha önce böyle şeyler yaşadığında nasıl davranmış?
Evet.
Ee, seni bir ticari şirketi ya bir bankayı ya da zamanında ödemesi gereken başka bir şeyi acaba ödememezlik yaptı mı? Hatta güncel olarak ödüyor mu ödemiyor mu? Bunların hepsine bakmak, günün sonunda da bu e, hizmeti vereceğin kişi güvenilir mi ya da firma güvenilir mi, senin paranı öder mi? Bunların hepsine çözüm buluyor interaktif kredi. Çok oldukça basit bir sistem var. İş yapacağın kişi veya kurumun bilgilerini giriyorsun ve sana o kurum ve kişi hakkında güvenilir olup olmadığını birkaç saniye içerisinde interaktif kredi söylüyor. Yani binlerce lira dolandırılmaktansa çok daha küçük miktarlara burada hızlıca bir cevap alabiliyorsun. Bunu aynı zamanda insan kaynağı tarafında da kullanılıyor bu kısım. Bazı şirketler gerçekten ciddi tercih ediyor. Yeni birini işe alacağında özellikle beyaz yaka kısımlarında ve finansal işlerle uğraşacak çalışanlarda sorgulanıyor. Çünkü ciddi anlamda firmayı zarara sokabilecek imza yetkilerinde o işlerde işe alınacak kişilerin finansal olarak güvenilir olması bekleniyor. İnteraktif kredi yine burada da birkaç saniye içerisinde işe alınacak kişinin güvenilir olup olmadığını hızlıca söyleyebiliyor. Böyle bir yeteneği var.
Çok önemli abi. Yapı sektöründe de çok önemli yani oradan konuşuyoruz. Yani bazen çok büyük işler olabiliyor hakikaten. Bir villa projesinin dekore edildiğini düşün yani. Milyonluk bir dekorasyon işi yapıyorsun. Orada hem müşteriye karşı güvenmen lazım hem işi yapacak ustanın malzeme alım satımı yaptığı için onun da gerçekten finansal skorunun iyi olması lazım.
Çok doğru.
Orada kesin kullanılmalı ve hakikaten çok büyük dolandırıcılıkların önüne geçebilir. Yani usta sektörü, ev sahibi sektörü, yani bu tür şeyler çok böyle regüle olmadığı için, çok aslında pürüzsüz akmadığı için gerçekten e, gerekiyor bence de.
Bence de çok gerekiyor. Barış, bir de şimdiki yaptığın işler dijital pazarlama tarafında da aslında benzer bir ticari serüven var.
Aynen. Evet, evet, evet.
Orada gördüğümüz o. Sonuç itibariyle dijital pazarlamada belli bir işi yapıyorsun. Kişi ya karşındaki kişi veya firmaysa da işi yaptıktan belli bir vade sonunda, genelde bir ay oluyor galiba, bir buçuk ay.
Evet.
O vade sonunda karşı taraftan paranı tahsil ediyorsun.
Hı hı.
Peki ödemezse?
Ya tabii ki çok.
Yaşıyor musun böyle? Hiç böyle case'lerin oldu mu?
Yani ya, e, dijital pazarlama ajansı tarafında çok fazla müşteriyle çalışabiliyorsun. Genelde KOBİ'lerin de davranışıdır yani on beş gün sonra, yirmi gün sonra, bir ay sonra, iki ay sonra ödemek. Bunun hakikaten bir kredi skoru olsa biz de o adama belki başka türlü fiyatlandırma yapabiliriz. Yani biz adamın eğer kredi skorunu öğrenirsek üç bin lira yerine beş bin lira fiyatlandırabiliriz. Bu da bizim nakit akışımıza fayda sağlar. Çünkü biliyoruz ki adam aslında geçmiş ödemelerinde de sürekli geç kalmış. O zaman bizde de geç kalacaktır muhtemelen. Ve biz de o adama eğer normalinden biraz daha fazla vade farkı koyabilirsek fiyatlandırmada bizim işimize yarayabilir. Ajans tarafında bu çok değerli bence söylediğin şey. Yani kesinlikle bir otomatize ediliyor olsa pek çok ajansı, pek çok dijital pazarlama işi yapan kişiyi, bugün web tasarım yapanı, işte tasarım yapanı, içerik üreteni, sosyal medyada video üreteni bu kurtarabilir yani. Çok önemli bir yer.
Peki Barış, son bir soru daha burada sana. Ee, peki hiç böyle batak verdiğiniz oldu mu? Yani işi yaptınız, e, karşınızdaki firma ajans olarak yaptınız ya dijital pazarlama ajansı olarak yaptınız ama karşınızdaki firma veya kişi hiç bedelini ödemeden ortalıktan kayboldu, paranızı ödemeden kaçtı oldu mu? Böyle bir hikayem var mı?
Çok. Özellikle bireysel iş yapanlar var. Mesela gayrimenkul danışmanı. Bireysel aslında adam. Şirketi de kendi şirketi ve çok kurumsal background yok. Bir herhangi bir ofisi de yok belki de. E, Seyyar olarak çalışan gayrimenkul danışmanları var. üç ay dört ay boyunca hizmet veriyorsun. Alacağına dair sözleşmelerin var. İcraya kadar gönderebiliyorsun ama adamın üstünde hiçbir şey çıkmadığı için icradan da aslında hiçbir şey çıkmıyor. Dolayısıyla belki orada yirmi bin lira, otuz bin lira ajans olarak içeridesin.
Emeğin çöpe gidiyor aslında birazcık.
Hem emek hem zaman hem para vesaire.
Ve alamıyorsun da.
Alamıyorsun da kesinlikle.
Böyle bir sorun var, evet. Barış, interaktif kredi aslında yine bu sorunu da çözdü. Buraya kredi profili diye bir ürün çıkarttı. Şöyle çalışıyor kredi profili. Hemen bu ticarete başlamadan önce, sözleşmeyi yapmadan önce işi yapacağın kişi veya kurumu interaktif krediye soruyorsun ve birkaç saniye içerisinde karşındaki kişi veya kurumun sana güvenilir olup olmadığını, bu bedeli ödeyip ödeyemeyeceğini söylüyor. Bu böyle evet hayır gibi bir cevap da değil. Eğer riskliyse risk grubunun ne olduğunu da söylüyor. Yani en zayıf olan kısma, en kötü risk kısmına zayıf dersek altı baremde en iyisi mükemmel olacak şekilde sınıflandırılıyor. Zayıf, kritik, riskli, hassas, güvenli ve mükemmel gibi altı farklı kategoride sınıflandırıyor. Bu ne demek Barış? Yani örneğin bir firmayla ya da kişiyle iş yapacaksın ve orada hassas profille karşılaştın. Bu şu demek, ödemelerinde zaman zaman problem yaşanabilir. Hmm. O zaman paramı hemen ödeme, ödemeyebilir kısmını alabilirsin. Zaten açıklamada bunu söylüyor. Diyor ki hassas profil iş yapmadan önce bu kişiyle ya da bu kurumla çalışırken teminatı, ön bedeli, kapora bedelini biraz yüksek tutmanız veya vade farkı uygulamanız önerilir diyor. Sen kullanıcı olarak bu öneriyi gördükten sonra çalışacağın firma veya kişiyle normal bedelin biraz üzerinde vade farkı koyarak çalışabilirsin. Bu iyi yöntemlerden biri olabilir. Diğer taraftan peşin ödeme kısmıyla çalışabilirsin. Yani önce alayım sonra bir ay hizmet verin gibi çalışabilirsin. Bunu bütün müşteri için yapmak zorunda mısın? Hayır. Eğer müşteri grubun güvenli çıkıyorsa o zaman bu, bu müşteri tarafında fatura kesmen, faturanın vadesini beklemen konusunda bir problem yaşamayacağını söylüyor. Üstelik bunu sadece birkaç saniye içinde söylüyor interaktif kredi. Yani eğer kurum olarak interaktif kredi sistemini kullanırsan o zaman bir sonraki ticaretine hemen başlamadan önce böyle bir riskle karşı kalıp kalmayacağını sana söyleyebilir. Sen de bu işlerin hiçbirinden zarar etmeyebilirsin. Ee, ne diyorsun? Böyle bir ürün aslında ticareti rahatlatır mı?
Keşke hakikaten daha önce olsaymış. Biz özellikle evde mimar döneminde çok fazla iş yaptığımız dönemde bu kredi skoru bizim için çok değerli olurdu. Çünkü çok yüksek sayıda dekore ediyorduk evleri ve çok büyük rakamlardı onlar. Hem usta güven duyardı. Ben derdi ki paramı alacağım kesinlikle ve daha hızlı bitirmeye çalışırdı işini. O strese girmezdi. Çünkü ustalar da veya ajans sektöründeki o pazarlama uzmanları da aslında ben paramı alabilecek miyim kaygısı var. Bu yazılım sektöründe de var. Yazılım işi yaptığında da var.
Doğru.
Hakikaten o kaygıyı e, sıfırlarsak hem çalışanlar daha fazla motive olurlar, hem işverenle gerçekten müşteri arasında daha iyi bir güven ilişkisi olur, hem de daha hızlı bu süreci çözebilirler. Bence çok değerli bir alan olurdu. Keşke geçmişte tanışsaydık da bu ürün olsaydı. Hakikaten belki evde mimarın milyon dolar olmasında belki katkısı olurdu abi gerçekten.
Start verirken de bu programın konuğu Grower'ın kurucusu Barış Korkmaz'dı. Önümüzdeki programlarda farklı sektörlerden girişimcileri burada ağırlamaya devam edeceğiz. Görüşmek üzere.